Umarım bu hatanızdan geri adım atarsınız. Şayet Yavuz Bey'i harcayın diye herhangi bir yerden talimat almamışsanız. İyi Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in bu haftaki grup konuşmasını dinleyince kah sevindim, kah da duygulandım. Dile kolay yıllardır hasret kalmış olduğumuz muhalefet ilk defa görevini tam layıkıyla yerine getirdi. Sevinmemin sebebi bu. Bugüne kadar hep doğru olan şeyleri eleştirme adına muhalefet yapıyorlardı. Ancak iktidarın eksiği olarak görülen bir sıkıntıyı dile getirerek bu sıkıntının giderilmesi hususunda gayret sarf etmiş oldu. İnsan ister istemez seviniyor. Polis teşkilatı mensuplarının yaşamış olduğu ciddi sorunları grup konuşmasında dile getirdi. Gerçekten de araştırılması, soruşturulması gereken bir mesele polis teşkilatında yaşananlar. Sadece iki bin yirmi bir yılında yüz polisin intihar ettiğine dair açıklama yapıldı. Sizce de bu ciddi bir sorun değil mi? Gerçekten de bu meselenin derinlemesine araştırılması gerekiyor. Süleyman Soylu'nun tarihin en başarılı İçişleri Bakanı olması bu meselenin araştırılmasının önüne geçemez. Geçmemeli. Akşener'in bu sorunu dile getirmesi muhalefet adına gerçekten atılan çok iyi bir adımdı. Muhalefet adına sevinip umutlanırken polis teşkilatında yaşanan bu duruma da bir hayli duygulandım. Sayın Akşener'in final konuşmasından sonra bu sevincim bir anda hayal kırıklığına dönüştü. Çünkü final konuşmasındaki sözlerinin polisin oylarını devşirme amacıyla söylediği ortaya çıkmış oldu. Hiçbir vasfı olmamasına rağmen polis teşkilatına vaatlerde bulundu. Akşener dedi ki, ben müstakbel başbakan olarak kahraman Türk polisinin değerini sadece şehit olduklarında bilen bu köhnemiş zihniyetten kurtaracağıma dair söz veriyorum. Bu sözlerin oy avcılığı amacıyla söylendiğinin sırrı Meral Akşener'in siyasi geçmişinde ortaya çıkıyor. Hani derler ya, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Meral Hanım, siz bu vaatte bulunurken acaba geçmişiniz hiç aklınıza gelmiyor mu? Siz İçişleri Bakanlığı yapmış olduğunuz dönemde bırakın sağ polislere değer vermeyi, şehit olan polislerin bile değeri yoktu ki. Biz toplum olarak unuttuysak şayet lütfen bize hatırlatın İçişleri Bakanı sıfatıyla polisler için neler yaptığınızı. İçişleri Bakanı olduğunuzda Türkiye'de ilk defa intihar saldırıları düzenlenmişti. Tunceli ve Adana'da. O kahpe saldırıları ise şu aralar kol kola gezdiğiniz, hatta onlarla beş çayı tertiplemeye çalışmış olduğunuz H D P'lilerin ağa babası olan Kandil'deki hevalleriniz yapmıştı. Siz o gün şehit olan polisler ve onların yakınları için ne yaptınız ki bugün polislere bu güzellemeyi yapıyorsunuz? Siz bize hatırlatırsanız hakikaten sizin için polislerle görüşüp kampanya bile düzenleriz. Bundan hiç endişeniz olmasın.
Ancak bu konuyla ilgili topluma hatırlatacağınız hiçbir icraatınızın olmadığını siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Hal böyle olunca da hiç boşuna polislerle ilgili çenenizi yormanıza gerek yok. Oy devşirmek için sunmuş olduğunuz bu vaadinize ne bu millet inanır ne de polisler inanır. Bahsettiğiniz polislerin derdi kendilerine değer verilip verilmemesi değil ki. Bunu siz de gayet iyi biliyorsunuz. Hatırlamadıysanız ben size hatırlatayım. Allah aşkına sizin yolunuzu kesip derdini döken polislerle ilgili bugüne kadar ne yaptınız? Ben söyleyeyim, hiç.
Ben on dört ay hapis yattım. Suçum doksan dokuzundaki bankasya hesabı. Benim ne suçum var? Ben hırsız değilim. Ben hırsızlık yapmadım. Ben rüşvet yemedim. Hiçbir siyasi parti K H K zulmü dile getirmezse ne seçimi kazanabilir ne de ülkeyi düze çıkartabilir. Çünkü K H K'lar liyakatli insanlar.
Hiçbir şey yapmamakla kalmayıp bir de bu polislerin sorunlarını kah çıkmış olduğu televizyon programlarında, kah yazmış olduğu gazetedeki köşesinde bunlarla da yetinmeyip meseleyi Ankara'da kapı kapı dolaşarak dile getiren gazeteci Süleyman Özışık'la ilgili mevcut siyasi ortaklarınızla bir olup bir iftira ile üzerini kapatmaya çalıştınız. Dönüp dediniz ki Süleyman Özışık FETÖ borsası kurarak milyarlarca lira parayı iç etti. İşte dün kürsüde güya feryat ettiğiniz o polisler için Süleyman Özışık kendisini ortaya koymuştu. Ancak bunun için bir teşekkür beklemeyen Özışık'ın kendisine iftira attınız. Bugün de çıkmışsınız, işte Türk polisine değer katacağız. Onların sadece şehit olmasını beklemeyeceğiz. Sadece iki bin bir yılında intihar eden yüz polisin derdinin bu olmadığını hepimiz biliyoruz. Gerek polislerimiz olsun, gerek askerlerimiz olsun bu toplum tarafından yeterince hem sayılıyorlar hem de seviliyorlar. O polisleri sevmeyen tek bir kesim var. O da sizin yol arkadaşınız olan H D P'lilerdir. Sizin yapmanız gereken tek şey polis yakınlarının bacılarına küfretmeyin, polis yakınlarına ahlaksız diye hitap etmeyin, hakaret etmeyin. Başka da sizden istenilen bir şey yok. Ha illaki bir şeyler yapmak istiyorsanız polis teşkilatlarının şu yer değişme, atamaları ile ilgili yönetmelikte yapılan değişiklik için bir şeyler yapın. O değişiklikle polis teşkilatı mensupları bildiğiniz göçebe hayatı yaşamaya mahkum edilmiş vaziyette. Bana göre hükümet bu noktada korkunç bir hatanın altına imza atmış. Siz muhalefet olarak hükümetin bu yanlışını düzeltmek için gayret edin. Zaten bu sizin asli göreviniz. Dünyadaki bütün muhalefet partileri iktidarların yapmış olduğu yanlışlara muhalif olmak, onların düzeltilmesi için ortaya konulan gayret için görevlendirilirler. Siz bu noktada görevinizi yerine getirmediğiniz için de bu görevi ister istemez bu ülkedeki bir kesim gazeteci üstlenmiş. Ancak maalesef o gazetecileri de ya trollükle ya da yandaş medya olmakla suçluyorsunuz. Hakikaten bu millet bu saçma suçlamanızdan dolayı da bıktı, usandı. Ortaya atmış olduğunuz inandırıcılığı olmayan vaatlerinizden dolayı bırakın polislerden oy almayı, selam dahi alamazsınız. Siz yeni oy peşine düşe durun, kendi seçmeniniz de yavaş yavaş partiyi terk etmeye başladı. Size gönül verenlerin partiden uzaklaştığını dahi görmüyorsunuz. Umarım son icraatınızın ne anlama geldiğini farkındasınız. Toplumun büyük çoğunluğu tarafından değer gören Yavuz Ağıralioğlu'nu pasifize ederek bana göre korkunç bir hata yaptınız. Yavuz Bey'i pasifize etmeniz bir futbol takımının forvetsiz sahaya çıkmasıyla eşdeğer. Şayet yarın öbür gün sokaklara indiğinizde kendi seçmeninizin tepkisine bizzat şahit olacaksınız. Yapmış olduğunuz bu hata hayalden ibaret olan müstakbel başbakanlık rüyalarınızı kabusa çevirir. Umarım bu hatanızdan geri adım atarsınız. Şayet Yavuz Bey'i harcayın diye herhangi bir yerden talimat almamışsanız. Bu hatanızdan geri dönüp dönmemek tamamen sizin tasarrufunuzda. Malumunuz Cumhur İttifakı'nın harikulade bir forveti var. Recep Tayyip Erdoğan. Biliyorsunuz her vurduğu gol oluyor. Kendisine karşı yirmi yıldır galibiyetimiz yok ya. iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan maçta da doksana takacağından hiçbirimizin kuşkusu yok. İnşallah da böyle olacak. Bu sadece benim temennim değil. Bütün Müslüman aleminin ve mazlumların tek temennisi ve duasıdır. Müslüman demişken tüm Müslüman aleminin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum. Bu bereket ayının rahmet ve mağfiret içerisinde geçmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.